Ve ünlü oyuncu Evrim Akın da sessizliğini bozdu. Bez Bebek dizisinin oyuncusu Asena Keskinci, eski rol arkadaşı Evrim Akın'la ilgili ortaya attığı iddialar magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Keskinci'nin iddialarının ardından set ekibinden birçok isim de polemiğe katılınca olay büyümüştü efendim. İddiaların merkezindeki Evrim Akın gözyaşları içinde konuştu. Algı operasyonu sinirimizi bozdu, ağlamaktan bitap oldum, iyilikten başka ne yaptım dedi.
Hadi gidin yürüyün. Masanın üstüne yağlı ekmek var, zıkkımlanın.
Sigara içiyor, suratıma üflüyor. Birazdan kanser olacaksın çünkü çocuklarda böyle olur falan yapıyor.
Babanız olacak sünepe yatılı okulu ayarlayamadı ki sizden kurtulaydım.
Kimsenin yüzüne duman üflemedim. Ve bu algı operasyonu gerçekten artık çok sinirimizi bozdu ve bozuyor da günlerdir. İnanın oturduğum koltuktan kalkamıyorum. Ağlamaktan bitap oldum. Ya ne yaptım? İyilikten başka ne yaptım ben size?
Ağlayarak konuştu. Ünlü oyuncu ve sunucu Evrim Akın hakkındaki mobbing, psikolojik şiddet ve zorbalık iddialarını yalanladı.
Bir insan nasıl max kötü olabilirse bu insan o kadar kötüydü. Yani kafanızda canlandırabileceğiniz en şeytani varlığı canlandırın.
Adalet yoluna başvuracağım. Çünkü bu bir itibar suikasti. Bunlar yalan. Elimde de delillerim, belgelerim var. Çok özür diliyorum Türk halkından da. Çok utanç verici biliyor musunuz? Çok ayıp. Kendimi hiç bu kadar çaresiz ve üzgün hissetmemiştim. Çünkü iftira çok kötü bir şeymiş.
2007 ila 2010 yıllarında ekrana gelen çocuk dizisi Bez Bebek'te Yağmur karakterini canlandıran Asena Keskinci, başrol oyuncusu Evrim Akın hakkında sosyal medya hesabından videolar paylaşmış, akıl almaz iddialarda bulunmuştu.
Yataklar yapıldı mı? Yapın! Kıyafetlerinizi, defterlerinizi, kitaplarınızı oraya buraya atmayın. Hizmetçiniz yok sizin!
Bir anda mesela yanımıza geliyor, benim saçımı çekiyor falan. Çekemiyorum bunu ya abi, uzaklaştırın. Bir daha çocuklu işte çalışmayacağım zaten, yeter falan yapıyor. Beni yüksek bir yerde taşıması gerekiyor. Beni kaydın ortasında o yüksek yerden çat diye aşağıya bir anda bırakmaz mı bu kadın?
Kurgulanıp bir araya gelinip bir PR çalışması olduğunu düşünüyorum. Eğer Asena'ya kötülük yaptıysam menajerimden destek olsun diye İstekte neden bulunuyor? Madem o kadar kötüyüm, neden benimle aynı programlara çıktı? Neden bana WhatsApp'tan, sosyal medyadan seni seviyorumdan başlayıp bu kıyafeti giydim, nasıl olmuş Evrim abla diye görseller attı.
Oyuncu Asena Keskinci, Bez Bebek dizisi döneminde Evrim Akın'ın annesiyle babasının boşanmasına neden olduğunu da iddia etmişti. Evrim Akın bu konuya da açıklık getirdi.
2008 yılında boşanmışlar. 2011 yılında kendisi Twitter üzerinden bana mesaj atmış babası. İlk defa numarasını 2012 yılında veriyor. Sonra biz normal arkadaşça konuşuyoruz. Ta ki 2020 ya da 21 hatırlamıyorum. Kendisi duygularını anlatan bir mesaj yazdı. Ve kesintisiz olarak 3 yıldır evet birlikteyiz. Ama aradan kaç yıl geçmiş?
Hakkını yasal yollarla arayacağını söyleyen Evrim Akın basın toplantısı boyunca sık sık ağladı.
Ben çok üzüldüm arkadaşlar. Ben hak edecek hiçbir şey yapmadım iyilikten başka. Çok özür diliyorum gerçekten.